M T A Emlak'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gaye Yıldırım. Bugün yine Efeler'de üç artı bir ayrı mutfak, müstakil havuzu olan harika bir villa tanıtım için buradayız. Villamızı şöyle güzel müstakil bir havuzu var, görüyorsunuz. Orada bir garaj kapısı var. Yine buranın havuzun yanındaki ışıklandırması, ışıklandırmamız yine harika. Burada çok güzel bir barbekü alanımız var. Burada peyzaj alanımız gerçekten benim çok hoşuma gitti. Çok doğal. Burada geniş bir peyzaj alanımız var. Ağaçlandırmışlar. Çok güzel olmuş bence. Yine harika bir villa. yedi yirmi dört güvenlik kamerasıyla da izleniyor arkadaşlar villamız. Garaj kapımızı görüyorsunuz. Çok tatlı bir villa bence burası. Evet arkadaşlar, villamızın dışını tanıttık. Şimdi içeri girelim. Villamızın içini tanıtalım. Evet arkadaşlar, villamıza girdiğimizde de çok geniş bir hol alanı bizi karşılıyor. Burada ortak kullanım lavabo banyomuz var. Burada çok güzel bir vestiyer alanımız var. Işıklandırmasıyla gayet çok hoş olmuş. Şimdi gelin mutfağımıza geçelim. Mutfağımıza geldiğimizde gayet ferah, güzel bir mutfak bizi karşılıyor. Tezgahları, dolaplarıyla çok kullanışlı olmuş. Buradan mutfağımızdan çıkan da bir kapısı var. Bu da harika bir dizayn olmuş. Mutfağımız gayet güzel olmuş bence. Şimdi de salonumuza geçelim arkadaşlar. Hemen mutfağımızdan çıktığımızda karşımızda salon. Burası da geniş tercih edilmiş. T V ünitesi için İtalyan boya kullanılmış. Çok hoşuma gitti benim. Gayet güzel duruyor. Burada aynı zamanda bir havuz manzarası var. O da çok güzel. Işıklandırmasıyla, genişliğiyle, İtalyan boyası, havuz manzarası benim hoşuma gitti. Burayı kendi zevkinize göre tasarlayıp veya düzenleyip gayet güzel oturabilirsiniz. Şimdi de ilk katımıza girelim, orayı tanıtalım.
Evet arkadaşlar, ilk katımıza geldiğimizde burada kullanılan avizeler, ışıklandırma benim çok hoşuma gitti. Gayet güzel değerlendirmişler burayı. Çok şık duruyor bence. Buradaki yine hol alanı çok güzel olmuş. Şimdi burada ilk odamıza girelim arkadaşlar. Bu odamıza geldiğimizde de yine ışıklandırmasıyla ferah güzel bir oda. Buradan balkona çıkan bir kapısı var. Burada da bir Fransız balkonu var. Gayet güzel olmuş. Şimdi diğer odamıza girelim. Diğer odamıza geldiğimizde de yine burası ışıklandırmasıyla burada geniş bir balkon alanı var. Çok güzel. Burayı da kendi zevkinize göre tasarlayabilirsiniz, süsleyebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Gayet güzel. Burası da kaliteli duruyor bence. Burada yine ortak kullanım lavabo banyomuz var arkadaşlar. Burada siyah beyaz tercih edilmesi beni çok etkiledi. Aynasındaki sarı ışıklandırma da çok hoş duruyor bence. Şimdi ebeveyn odamıza geçiyoruz. Ebeveyn odamıza geldiğimizde de yine mükemmel bir oda bizi karşılıyor arkadaşlar. Burada yine balkon alanı var. Balkona çıkan bir kapısı var. Açılmıyor. Burada ebeveyn lavabo banyosu var. Gayet kullanışlı, güzel. Burada yine Fransız balkonu var. Burası da gayet güzel değerlendirilmiş. Evet arkadaşlar, bu harika villamızın fiyatı on dört buçuk milyon T L'dir. Pazarlığımız vardır. Detaylı bilgi için bizi arayabilirsiniz.